Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün sizlere artık mumlardan yedi mum yapmayı göstereceğim. Kullanmak istediğiniz mumları bu şekilde parçalamanız gerekiyor. Mumu koyacağımız bir kaba ihtiyacımız var. Isıya dayanıklı olmasına dikkat edin. Ben kahve kokulu olmasını istediğim için bir tatlı kaşığı kadar kahve kullanacağım. Siz dilediğiniz esansı kullanabilirsiniz ya da hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, şimdi hazırsanız başlıyoruz. Evet, tenceremizi sıcak suyumuzu koyduk. Kabımızı da içerisine oturttuk. Mumların erimesini bekliyoruz. Mumlar iyice eriyip sıvı hale gelecek. Ben bu tarz işlemler için eski bir tencere kullanıyorum. Gördüğünüz gibi mumlar erimeye başladı. Evet, mumlar tamamen eridi. Bu aşamada içerisine bir miktar kahve atacağız. Ve karıştıracağız biraz. Kabımızı tencerenin içerisinden alıyoruz. İpimizi kabımızın içerisine ortalayarak yerleştiriyoruz ve kurumasını bekliyoruz. Evet, mum tamamen dondu. Eğer mumun kokusunun daha yoğun olmasını istiyorsanız kahvesini birazcık daha bol koyun. Siz de benim gibi kahve kokusuyla yetinemeyen biriyseniz yapın kendinize bir kahve. Yakın mumunuzu da hem damağınıza hem de ruhunuza hitap etsin. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.